Merhaba, altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında dün sert bir düşüş vardı. Peki neden birdenbire sert düşüş oldu? Hatırlarsınız bin dokuz yüz yetmiş doların önemi diye ifade ettiğim nokta. Tam bin dokuz yüz altmış dolardan bir satış geldi. Aslında Lagarde'ın açıklamalarıyla geldi ama tabii ki Lagarde'ın açıklamalarını bahane olarak kullandı piyasa. Çünkü Nasdaq uçtu ve aynı zamanda B T C'de sakindi. Fakat genel anlamda altının gevşemesi yine bir fırsat mı sorusu karşımıza çıkıyor. Ben altın aldım biliyorsunuz ve aldığım altınlarda da pazartesi gibi kur korumalı yapacağım ve kur korumalıdan sonra da artık düşse de çıksa da çok fazla etkilemem, ben faizi alırım. Ama diğer tarafa baktığımızda beklentim ne? Beklentim yukarı yönde olması. Amacım neydi? Biraz daha yukarıdan kur korumalı yapabilirsem daha iyi olurdu. Ama demek ki biraz da kader kısmet bu işler tabii ki, ama pazartesiye kadar yine belli olmaz. İstediğim seviyelere gelirse yine o seviyelerden de kur korumalı yapabilme şansım sürüyor. Gram altın tarafında benim açımdan bin yüz elli önemli bir yer ama destek açısından sorarsanız desteğin kırıldığını ifade edeyim. Çok sert bir işlemin ardından kırılması bundan sonraki süreçte nasıl bir yön etkileyecek derseniz aslında ons altına bakmak lazım. Ons altına birazdan grafiklerde bahsedeceğim. O destek noktasıyla bin dokuz yüz yetmiş arasındaki bandın içerisinde sıkışırız. Sonrası, sonrasını belirgin olacak Amerikan dataları ve dünyadaki politik gelişmeler olacaktır diyelim ve gelin grafikleri birlikte inceleyelim. Ons altın tarafında dün satış tabii ki enteresandı. Neden enteresandı? Lagarde'ın açıklamaları ile birlikte aşağı yönlü hareketi bekleyebilirsiniz. Fakat şuradaki destek olarak gördüğümüz bin dokuz yüz yirmi yediyi bu kadar kolay kırması şaşırtıcıydı diye ifade etmek lazım. Şimdi haftalıkta biliyoruz ki bin dokuz yüz yetmişlerde bir direnç var. Oradan geri çekilmesi en azından birkaç gün içerisinde bu noktalara gelmesini ben normal karşılarım. Fakat sert yüzde iki civarında bir hareketi normal karşılamam. Çünkü buradan itibaren yükselişteki en büyük düşüş olarak ifade etmek lazım. Son zamanlardaki en büyük sert düşüş olarak karşımıza çıktı. Bundan sonrasını değerlendireceğiz. Konu nereye varabilir? Tabii ki bu aşamadan sonra. Şimdi geri çekilmeler bin dokuz yüz dolarların hatta bin sekiz yüz doksan yedi dolarlara kadar gelebilir. Direncimiz gün içerisinde bin dokuz yüz yirmi üç dolar ve bin dokuz yüz yirmi dolar olacaktır. Buranın üzerine atabilirsek tekrardan toparlayıp bin dokuz yüz ellileri görebilir. Fakat kolay olmayacaktır. Çünkü dünkü satış biraz boş bir satış olsa da sonuç itibariyle etkili bir satıştı. Haftalık tarafındaysa bunu biraz daha uzatacağız diye ifade etmek gerekir. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş dolar şurası. Burası geçilse zaten bir iki bin altı yüz dolar hamlesi başlayacaktı. Fakat şuraya kadar en azından bandın alt noktasına kadar bin sekiz yüz seksenlere kadar geri çekilebilir. Geri çekilmesi bu hafta sonu şuranın üzerinde kapatmaması için yapılmış bir hamledir. bin dokuz yüz yetmişi aşmasın diye yapılmış bir hamledir. Çünkü aşarsa bant değişikliği söz konusu olacak. Birkaç hafta burayı test edecektik. Şimdi ise şuranın içerisinde kalmayı tercih etti piyasa. Bu da yine direncimizin bin dokuz yüz yetmiş dolar olduğu ama önümüzde birkaç hafta, en azından bir iki ay yatay gidebileceğimiz bir süreç yarattığını ifade etmek gerekir. Bu bir avantaj mıdır? Evet. Neden avantaj? Çünkü kur korumalı yapacağım. O zaman da şu aralıkta faiz kazanmış olacağım diye ifade etmek lazım. Tabii ki pazartesiden itibaren bunu yapacağım için biraz sabretmem gerekecek. Gram tarafında ise karşımızda aşağı yönlü hareketin devamını gösteren bir durum söz konusu. Bu ne demektir? Bakın şuradaki mavi bizi bin iki yüz otuza götürmesi gereken mavi aşağı yönlü kırıldı. Geri çekilme bin yüz kırk altıya kadar olabilir demiş. bin yüz kırk altı ile şuranın arasındaki bantta hareket ederiz diye bir öngörüm var. Tamamen kırıldık, aşağı gidiyor muyuz dersek bunun için erken olduğunu düşünüyorum. Henüz öyle bir data yok. Buranın da kırılması lazım böyle bir durum için ama sadece bir geri çekilme olarak algılamak lazım. Daha sert hareketler için çok fazla bir alan olduğunu düşünmüyorum, ifade edeyim bu şekilde. Yukarıdaysa şu bandın bize direnç olabilme ihtimali var. bin yüz seksen. bin yüz seksende kendi kendimize güzel bir direnç bulduk. Bu direnci aşamadığımız takdirde tabii ki dalgalanma süreci demektir ve oradan itibaren de yeniden yukarı yönlü hareket karşımıza çıkacaktır diyelim. Buradan yeşil ortalama tarafında da bin yüz kırkta bir desteğimiz var. Burası da en iyi noktalardan bir tanesi. İki tane destek var zaten yeşil ortalamada. Birisi bin yüz kırk, bir diğeri de haftalıktaki şuradaki destek noktası, bu da bin seksenler. bin seksene kadar geri çekilme abartı olur ama bin yüz kırklar mümkün. Yani sonuç itibariyle hareket aşağı yönlü bir kere başladı mı devamının gelebilme şansı her zaman için vardır. Bugün de öyle bir şans söz konusu. Gümüş tarafında ise gümüş gerçekten artık sıktı. Yani şöyle düşünmek lazım. Bir yatırım aracı bu şekilde yatay gitme eğiliminde uzun süre duramaz. Ya burayı kırarsınız ya burayı kırarsınız. Görüldüğü gibi on iki on iki iki bin yirmi iki tarihinden beri bir ayı geçti, ikinci ayı doldurmak üzere yatay bir harekete sardı. İki ay bir enstrüman sadece bir doların içerisinde hareket etmez. Ben ilk defa görüyorum. Hani şurada kırıldığı zaman görüyorsunuz daha hareket tarzı belliydi. Burada üzerinde kalıcılığı sağlamışsınız. Bunun için on ay, iki ay sürmez. Bu bir haftadır, on gündür ama gümüş tamamen artık seriye bağladı. Buradaki banda resmen bir algoritmayı bağlamışlar gidiyor olarak özetlemek gerekir. Yine aynı şekilde görüldüğü gibi on dört doksan yediyi görülmüş. Bizim bandımız neydi gram gümüş tarafında? Gram gümüş tarafında bandımız on üç seksen on dört seksendi. Orada da bu bandı kullanıyorlar. Değişen hiçbir şey yok. Yatay süreç devam ediyor. Bir taraf kırılmadıkça da bu sürecek olarak ifade etmek gerekir. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.